Evet değerli izleyiciler, bugün Ardahan Damal'a bağlı Seyitören köyünde değerli büyüğümüz Binali Fişenk'in konuk olduk. Binali amcadan eskiden ulaşım neyle sağlanırdı? Zorlu kış dönemlerinde hayat nasıl geçerdi? Onları bize anlatacak. Evet Binali amca, eskiden sizin dönemde kışlar nasıldı? Ulaşım neyle sağlanırdı?
Şimdi eskiden bizim zamanımızda çok kar yağardı.
Evet.
Şimdi ne? Şimdi Şubat ayı olmuş. Şubat'ın bugün 15'i, dün kar düştü.
Ilık mı geçiyor şimdi?
Çok güzel bu mevsimler. Ben bu yaşa çıktım. Böyle bir kış, böyle bir mevsim bu sene gördüm.
Görmedim.
Evet. Ve eskiden kar yağardı ki 1 metre, 2 metre kar düşerdi. Zaten yollarımız açılmazdı.
Evet.
Yollar, köy yolları hiç açılmak yok.
Köy yolları açılmıyor mu?
Kim açacak ki? Dozer yok, şu yok, bu yok. Asfalt var, şoşa vardı onda. Bazen açılırdı, bazen de baharın kürekle açıyorlardı.
Millet.
Bu dağın yolunu.
Dağ, Posof yolu.
Tabii Posof yolunu kürekle açtıklarını biliyorum.
Kure.
He, karlık vardı, o karboron karlık var ya dönüyor.
Evet, evet.
O karlığı küreğiyle açtılar. Bak, evet yol verdiler.
Millet açtı da Posof'a yol verdi. O derece kar.
Öyle kar vardı.
O Posof'a o dönem neyle gidiliyordu Binali amca?
Hızekle, at hızekleriyle. At hızekleri. Hatta kendim de çok at hızeğe koştum.
Koştunuz mu? He.
Koştum. Ramatlık Binali vardı. Binali Kalıcı askerde vefat etti.
Evet, Allah rahmet eylesin.
He, Allah rahmet etsin. Onunla beraber at hızağına, Posof'a, askeriye arzak götürdük. Çok götürdüm kendim.
Posof'a.
He, ondan beri.
Siz o dönem Posof doğumlusunuz öyle mi?
Tabii Posof doğumluyum ben. He. Posof'a götürdük. Çok hızekle götürdük. Hızekle gidip geliyorlar.
Binali amca dediniz ya, yollar bahara kadar açılmıyordu.
Evet.
Bu köylü birbirine nasıl geliyordu? Sular içeride miydi o zaman? Su neredeydi?
Su içeride yoktu. Çaydan getiriyorduk suyu. Aşağı, tabii.
Çaydan.
Aşağı yukarı 700-800 metre var. Tabii çayla, bizim köyle çayın arası.
Evet.
Oradan omuzla getiriyorlardı. Cakırlarla.
Kim getiriyor? Erkekler mi, bayanlar?
Bayanlar getiriyordu.
Bayan. Mal da var. Nerede?
Onlar da çayda suyu koyurduk. Mal davarı götürür, suları getirirdik.
Bırakıyordunuz.
Su yoktu içeride.
Yani kışı ağır, çetin geçerdi diyorsunuz.
Çok ağır şartlarda geçiyordu kış. Çok. Şimdi ne olmuş? Şimdi kış mı var ki?
Şimdi kış yok.
Yok.
Binali amca, Posof dediniz ya, elle açtık. Orayı bir açabilir miyiz? Yani o konuyu. O zaman karayolları falan böyle yok muydu araç gerek?
Hayır, hayır, yoktu. Bizim o yaylanın altında garboro dediğimiz bir kar, oraya öyle karlık vuruyordu ki o karlık kalkmadı.
Yok.
O karlığı köylü gitti böyle eliyle açtı. Kürekle açtılar da yol verdiler.
O zaman o Posof'a gidip gelenler hep atından gidip geliyor. Kızakla mı gidiyor?
Atına.
O zaman o yolu aşamayınca o Posof halkı nerede kalıyordu?
Evet, hızekle atına.
Ne yapıyor? Buralarda gelir miydi buralar?
Tabii gelir misafir, tabii misafir olurlardı. Tabii tabii, çok çok.
Olurlar mıydı bu köylere?
Binali amca, yazın kurak mı geçiyordu buralar? Yazın da.
Yazın da güzel, yağış, iyi yağışlar geliyordu, oluyordu. Bir zaman tam çayır zamanıydı.
Evet.
Yağış yağdı. Çayırdan gittim köye. O zaman ben heyatıdım. Ahmet Akbudak muhtarıydı köyümüzde.
Evet.
Bizim atlar yoktu. Rahmetlik babam bana dedi ki ya atlar yok bir bak dedi. Ben de Camıçayırı diyoruz, Gödekler. Oraya doğru gittim. Yağmur da yağıyor.
O Camıçayır hangi bölgede? Ne tarafa düşüyor?
Posof tarafına doğru düşüyor.
He, evet.
Yani Posof tarafına doğru düşüyor. Bizim köyden de bir çoban vardı. Salman Halıcı.
Salman Halıcı.
He. Ben oradan geçerken o da üstten bana bağırdı ki ya şu karşıda yıldırım attı da bir adamı yıldırım vurdu.
Salman Halıcı nerede o mevki nere?
O mevkide şey, eşek sırtı mevki diyoruz.
Evet,
Eşek sırtı. He, eşek sırtında Koyun yayıyordu.
mala mı gidiyordu o zaman? Koyun ya, evet.
Koyun yayıyordu. Ben ondan biraz aşağıyım. 100-150 metre aşağı. Bana bağırdı, beni görüyor. Ben de karşıya baktım ki şöyle tahminen 70 yok 100-150 metre orada bir karaltı var. İki tane.
Evet.
Ben de direkt yanlarına gittim. İki tane öküz hayvan.
Evet.
Bir adam yıldırım şimşek atmış. Ama yıldırım atışım ben Apuara diyor, orada gidiyordum. Şimşek baktı.
Evet. He, yürüyordu.
He, yürüyordum yani. O mevkiye doğru gidiyordum atlara bakmak için. O zaman şimşek baktı. Adamı tam o isabeten orada vurmuş yıldırım.
Yıldırım attığını hissettiniz değil mi?
Tabii yıldırım atmaz. Atınca gürlüyor, şimşek balkıyor.
Evet.
Direkt adamların şeye gittim ki öküzün biri yukarı düşmüş, biri aşağı. Adam da yanlarında, öküzlerin arkasında.
Hı.
Öyle yıldırım vurmuş bunu ki bu pantolon paçasını sanki adam güleşir de yırtansın ya.
Evet.
Pantolon paçası öyle yırtılmış, ayağından ayakkabıları çıkmış, 1 metre aşağı gitmiş.
Hmm.
Adamı öküzleri böyle gördüm. Daha yani dondum kaldım, yaklaşamadım yanına. Adamların ne öküzün ne adamın yanına yaklaşamadım derken yani el vuramadım öküze şu bu.
Evet. Evet.
Hemen geri döndüm, çabukça geldim köye. Rahmetli Ahmet amca muhtarıydı. Geldim onun yanına, dedim böyleyken böyle Ahmet amca.
O ara öküzlerle adam ölmüş, öldüğünü görmüş müydü?
Tabii tabii ölü, ölü.
Ölü.
Öküzler de ölü, adam da ölü.
Hı. Evet.
Ses yok, ölmüşler, hepsi ölmüş.
Hı.
Geldik, bekçi vardı Binali Atmaca.
Evet.
Bir araba koştuk, gittik.
Araba, motorlu araç mı?
Kağan arabası.
Kaan araba.
Motor ne gezer o zaman?
Evet.
Kağan arabası koştuk, bir çift öküzle gittik.
Ben birkaç tane de arkadaşlar vardı.
Evet.
Binali bekçiydi. Öküzlerini o sıra gidiyor. Gittik adamı arabaya koyduk.
Ölüyü.
Ölüyü koyduk. Yolda gelirken ben de arkasında o arabanın kazıktan tutmuş geliyorum.
Evet.
Önde kilim.
Ölüyü kilime mi koydun?
Tabii ki arabaya kilimi koyduk.
Evet.
O da ölüyü de kilimin üstüne koyduk, sardık.
Sardı. Siz o zaman azasınız hem aynı zamanda.
Evet. Kilimin ucu arabanın altına mazıya dolanınca ölünün başını kaldırdıydı.
He. Kastıydı.
He, kasanca buna bir panik hale geldi. Ola ölü dirildi.
Cenaze yükseldi mi biraz?
<laughs> Tabii böyle bir şeyden başını kaldırdı.
Evet.
Ola ne şey diyecek dedim. Dur o güzel ettik. Arabanın mazının şeyine baktım ki lan mazı kilim dolanmış adam başı kalkmış dedim. Ne korkuyorsun?
Evet.
Adamı tekrar işe ittik, yatırdık. Kilimi de şeyin altından aldık. Cenazeyi getirdik. Muhtarın kapısına. Ondan sonra haber oldu. Nereydi ya? Sen de o şey.
Fahri.
Farkel.
Ardahan'ın köyü.
Ardahan'ın bu yanda işte Farkel'den Posof'a gidiyormuş öküzleri satmak için.
O nereden geliyormuş? Evet. Hmm.
Anladın mı? Getirdik, onlar da geldiler. Cenazeleri aldılar. Bize çok çok teşekkür ettiler. Adamın üzerindeki olan yani hiçbir şeyine eline vurulmuş, ne edilmiş.
Evet. Evet.
Kimse tenezzül edip de hiçbir şeyine el vurmadan geldi, aldı cenazelerini aldı, götürdüler. Bize de çok çok teşekkür ettiler.
Biz de teşekkür ederiz. Öyle bir anı geçmiş başınızdan.
Evet. Evet, öyle oldu.
O cesedi getirmişsiniz, sahiplerine teslim etmişsiniz.
Tabii mecbur, mecbur.
Sonra o çocukları falan sizi buldu mu?
Görevimiz.
Hani gelip geldiler mi yani sizi yıllar sonra?
Ya hiç ya gelmediler. Hiç gelip ne ya böyle teşekkür etme ya demediler.
Gelmedi. Nasıl oldu? Ne etti? Hmm.
Oradayken yani cenazeyi şey derken muhtarı, heyatı, birkaç tane de tabii komşuları onlar yani aynı olan durumlar anlattık.
Evet.
O zaman teşekkür ettiler.
Evet.
Onun sonunda daha ne geldiler ne de ettiler. O vakada başımıza öyle geçti.
O olaydan. Evet. Teşekkür ederiz Binali amca.
O da öyle geçti başımıza tatlı.
Hmm.